Orucun içtimai hayata bakan faydası, insanlar maişet ve geçim yönünden aynı seviyede yaratılmamış, fakir, zengin, orta halli gibi bazı sınıflara ayrılmıştır. Cenab-ı Hak, maişetteki bu farklılık sebebiyle zenginleri fakirlerin yardımına davet etmektedir. Ta ki zenginle fakir arasında büyük bir yaşayış farkı meydana gelmesin. Fakirler de zenginler gibi insanca bir yaşayışa, zaruri ihtiyaçlarını temin edebileceği normal bir hayat seviyesine kavuşsun. Cemiyette sınıflar arasında gerçek bir yardımlaşma ve dayanışmanın tesis edilmesi büyük bir zarurettir. Aksi takdirde fakirlerde zengine karşı kin ve haset, zenginlerde ise fakire karşı küçümseme ve hakkını gasp etme duyguları gelişir ki, bunun sonucu olarak da toplumun huzur ve saadeti kaybolur, asayiş ve iç güvenliği tehlikeye düşer. Demek ki huzurlu bir cemiyet yapısına kavuşmak için sınıflar arasındaki uçurumların doldurulması, zenginle fakir arasında tam bir yardımlaşmanın temini ve karşılıklı hürmet, merhamet ve sevgi bağlarının tesisi şarttır. Zenginlerin ve imkan sahiplerinin fakir fukaranın yardımına koşması ise ancak onların acınacak hallerini ve açlıklarını, imkansızlıklarını yakinen bilmeleri, bir nebze olsun yaşamaları ve hissetmeleriyle mümkündür. Bu da en iyi şekilde oruçla gerçekleşir.